Evet Eda'cığım, teyze yeğen alışverişe gidiyoruz. İyi ki annen seni bana bıraktı. Hadi bakalım benim güzel yeğenim. Evet teyze. <laughs> Ayla, Ayla. Aa Yasemin'cim, merhaba canım. <laughs> Merhaba Ayla'cığım, nasılsın? Oo, çok iyiyim. Alışverişe geldim. Kız kardeşim yeğenimi bana bıraktı. Onunla birlikte markete alışverişe geldik. Aa, çok güzel, çok tatlı bir minik bu. Adı ne? <laughs> Adı Ebru canım. <laughs> Aa, çok güzel. Yoksa Eda mıydı? İkiz bunlar, biliyor musun? Karıştırıyorum. Birini diğer kardeşime bıraktı. Bunu da bana bıraktı. Onunla beraber alışverişe geldim ben de. Kardeşin nereye gitti canım? Ha, o mu? O seyahate gittiler. Bir hafta bende bu yaramaz. Aa, çok güzel. Çok vakit geçirirsiniz inşallah. Evet evet. Hadi bakalım, alışveriş yapacağım. Sen ne için geldin? Ben de bazı malzemeler alacağım. Onun için geldim. Hemen gideyim bir boş sepet bulayım. Evet, benim sepetime minik yaramaz oturdu bile. Oo Aylacığım, sepeti doldurmuşsun bile. <laughs> Neler neler almışsın öyle. Evet, ben yiyecekler aldım. Görüyorum sen de deterjan doldurmuşsun. Evet evet, yiyecekle ilgili pek sıkıntımız yok. Dolap dolu. Ben bugün evet deterjan aldım. Bir de ne aldım? Kahve ve çikolata aldım. Bir de mutfak malzemeleri bakmak istiyorum. Gelsene beraber bakalım. Aa, çok iyi olur. Hem bana fikir verirsin. Pek çok ihtiyacım var. Yemek yapma deneylerim sırasında bütün kapkacaklarım mahvoldu. Peki öğrendin mi? <laughs> Öğrendim, öğrendim. Çok güzel, çok güzel. Fırında yemekler yapıyorum. Hele fırında güveçim bir harika. İstersen gel, sana da yapayım. Aa, çok memnun olurum. İyice öğrendiysen tabii. <laughs> Evet evet, öğrendim. Ha bak işte şurada. Gel gidelim bakalım. Evet, ilk önce şu tavayı almak istiyorum. Tavamı yakmıştım. <laughs> Evet bakalım nasıl bir tava acaba? Dur elime alayım.
Evet Yasemin, bu tava gerçekten hem dayanıklı hem yanmazmış. Tam sana göre. Evet, çok güzel. Fiyatı da uygun. Hem promosyonda. Bunu hemen sepetime alayım. Tamam, dur koyalım bakalım sepetine. Aylacığım, bu kek kalıbı nasıl? Oo, hem rengi çok şık hem de bu da yapışmaz yüzey. Evet evet, alabilirsin. Çok güzele benziyor. Evet, yine promosyonda. Oo, bugün bu mağazada gerçekten benim ihtiyaçlarım için uygun bir zamanmış. Bunu da hemen sepetime atayım. Evet. Başka ne alacaksın Yasemin? Aa, canım, makarna için bir şeyler almak istiyordum. Makarna tenceresiyle süzgeç arıyorum. Heh, bak şurada var. Dur alalım da bakalım kalitesi nasılmış. Evet, süper güzel bir tencereymiş bu Ayla. Bunu da alayım. Bunun fiyatı da uygun. Aha, ne güzel şeyler denk getirdin. Aa, bak şurada süzgeç de var. Tamam, dur bunu sepetime koyayım. Hemen ona da bakayım. Ay, heyecan yaptım. <laughs> Oo Yasemin, bak çok güzel granit. Harika bu makarna süzgeci. Hem tavayla da takım. Evet evet Aylacığım, okudum, bakın ikili setmiş zaten. İkisini bir almak zorundayız. <laughs> Zorundayız ama gerekli zaten. Tamam, hadi bunu da atıyorum sepete. Ay, senin heyecana ben de katıldım. Bak Yasemin, mikserler indirimde. Mikser ihtiyacın var mı? Aa, olmaz mı? Geçen gün mikserim bozulmuştu. Bakayım. Aha, eskisi gibi olsun. Mavi rengi çok severim. Maviyi tercih edeceğim. Ama dur, almadan önce bir bakalım özelliklerine. Tamam, dur alayım bakayım elime bir. Tam aradım. Motor gücü çok yüksek. Üstelik de dayanıklı. Ve ne yazıyor gördün mü? 2 yılda garantili. Aha evet, bana 2 yıl dayansın da değil mi? Evet, bakalım bunu da atayım sepetime. Yasemin, şu kepçenin güzelliğine bak. Makarna kepçesi. Ay evet, çok güzel. Mavi, onun başka şeyi var mı acaba? Ha, şurada bir tane daha var bakın. Ona da bakayım. Tamam, dur dur, ben alırım onu da. Süpermiş ya. Makarna yapmak için bunlar da gerekli. Alırken kolaylık oluyor. Evet, bak elbiseme de uydu Yasemin. <laughs> Takı değil ki o. Ama yine çok güzelmiş. Ayakkabılarınla da aynı renk Ayla. <laughs> Peki alıyor musun? Alıyorum alıyorum. İhtiyaç bu da. Çünkü evdekiler kırıldı. Makineye atmışım yanlışlıkla ve hepsi de büküldü, kırıldı. Evet, bunları daha dikkatli kullanacağım.
Bak Ayla, ne buldum? Yumurta tavası için. Evet, yumurtaları güzelce almak için. Oo, çok güzel. Artık yemeğe davet etmen mutlaka gerekiyor beni. <laughs> Ay ne demek, her zaman gel. Evet, bunu da alayım. Sepetime atayım hemen. Ve Aylacığım, son olarak da ölçü kapları. Kekimin güzel kabarması için 1, 2, 3, 4 parça kalp desenli ölçü kabı, ölçü kaşığı. Bunlarla nefis kekler yapacağım sizlere. Ay heyecan yaptım. Hemen yap da yiyelim. Tamam tamam. Bunu da sepete atıyorum. Oo, sepet bayağı kalabalık oldu. Üstelik de ağır. Her şeyi almışım burada. Mikser var, makarna süzgeci, makarna tenceresi, tavalarım, deterjanlarım, kahvelerim, ölçü kaplarım, kek kabım, makarna şeyleri, ne onun adı, kaşıkları. Ay ay ay, dolu dolu. Ve tabii ki de mikserim var. Aa Aylacığım, ben bunları nasıl taşıyacağım? Bir düşünmem gerekiyor. Ay Yasemin'cim, ben yardım ederdim ama hem yeğenim var hem de malzemeler. Üstelik bebek arabasıyla geldim. Benim yardımcı olmam çok zor ne yazık ki. Ha, benim aklıma bir fikir geldi. Ben Ken'i çağırayım. Üstelik onun motoru var. Gelir eve kadar taşımama yardımcı olur. Aa, çok güzel fikir. Ken çok yardımsever bir arkadaş. Evet evet, çok yardımsever. Evet, şimdi kasaya gidelim. Bakalım kaç lira ödeyeceğim. Bütçem yetecek mi? Yeter yeter. Sen tasarruflu kızsın. Her şeyin en tasarruflusunu aldın Yaseminciğim. Teşekkür ederim. <laughs> Sizler de tasarruflu alışveriş yapın arkadaşlar. İhtiyacınız olmayan şeyleri sakın almayın. Evet, biz de öyle yapıyoruz. Öyle değil mi? Evet, tabii ki şüpheniz mi var?